Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte fidgetlarımı göstereceğim ama bayağıdır çekmiyordum. <laughs> O yüzden şimdi çekiyorum. Bayağı bir oldu. Şurada e, squishlerim var, şurada balonla ilgili şeylerim var. Şurada küçük fidgetlerim var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum, mandal. Şurada da popitlerim var. Şimdi onları göstereceğim teker teker. Bazı e, fidgetler yaptım. Onların yapımını gelmesini istiyorsanız saniyeyi yazıp aşağı koyabilirsiniz. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Ben ilk önce e, küçüklerden <laughs> başlamak istiyorum. Çünkü küçüklerden bir tane fidget yarattım. Yani yarattım belki. Yani internetten bakıp yapmadım diyeyim. Hemen şöyle alalım. Yani içi böyle, kutuyu da kendim yaptım. Origami. Şöyle şöyle bir şey var. Bu süs gibi bir şey. Bunu böyle açıyorsun. Sonra kapatıyorsun, oynuyorsun. İşte böyle bir şey yaptım. Sonra burada mandallardan bir şey yaptım. Bu ünlü. Çok rahatlatıyor. Ben çok sevdim. Sonra burada şu var. Sonra burada şöyle bir şey var. Bu beni çok rahatlatıyor. Burada şu var ama bu pek olmadı. Yani boncuklarını kendim yaptım. Evdeki boncuklar içinden geçmedi çünkü. Ee, bir de şöyle bir şey var. Bir de burada misket var. Misketle oynaması çok zevkli olduğu için bunu böyle yaptım. Evet, ee, şey yaptım bu. Yani böyle bir şey. Bunların yapımlarının gelmesini istiyorsanız saniyeyi belirtip e, söyleyebilirsiniz bana. Ama geç gelme olasılığı var. Geç gelirse üzgünüm. Oynuyor böyle. Bu benim çok hoşuma gitti. Yanlış mandal aldığım için. Ama normalde bak bunları birleşik aldık. Ee, ama bunları birleşik yani ben e, aile bir yerimden istemiştim. O da almıştı. İki tane farklı şey almıştı. Bir de bunlar vardı. Bunları demirlerinden çıkardım. Bunları da şey yapmak istedim. Hatta şurada şunlar da şunlardan çıktı. Bunları da böyle oynayabilirsiniz. Bunları zaten biliyorsunuz. Göstermeye gerek yok. Küçük fidgetlerim bu kadar. Bunları siz de şey yapabilirsiniz. Ee, YouTube'a origami, kutu origami yazarsanız ne olduğunu anlarsınız. Bir de şurada Global sanırım. Ay yapış yapış. Ama mavi sönmeye başladı. Neden sönüyor bilmiyorum.
İçini e, işte yıkadım. Sonra yıkadıktan sonra yıkadım. Yani <laughs> yıkadıktan sonra bunu şey yaptım. Bir daha yıkadım. Yani yıkadım yıkadım. Sabunu geçti. Herhalde azıcık sabun kaldığı için böyle köpük köpük oluyor. Şimdi bunu içinden çıkan köpük seslerini yapacağım. Böyle. Şimdi e, popitlere geleceğim. Bir dakika yakınlaşayım. Yani çok yüksek yapmadığın sürece gerçekten çok güzel oluyor. Siz tam olarak görmüyorsunuz. Şu zaten altı şey olduğu için. Sert olduğu için. Her neyse bunu gördünüz. Bunun yapımı aslında kolay. İnternetten bakarsanız siz de yapabilirsiniz. Burada ilk yaptığım şeylerden biri olan şu. Bu pek olmadı. Bunu daha iyisini göstereceğim. Buradan bugün yaptığım şöyle bir şey var. Benim sanırım bir tek hazır e, fidget'ım bu. Yani başka hazır fidget'ım yok. Ama almayı düşünüyorum. Ama işte daha bir tane alıp mesela popit falan alıyorum bir tane. Bunları aldıktan sonra daha fazla almaya gerek yok diye düşünüyorum. Sonuçta kendim yapabiliyorum. Neyse, bunu yana koyalım. Bu da bayağı özensiz yaptığım bir tane şey var. Bunu zaten gösterdim, göstermeye gerek yok. Burada yeni bir tane yaptığım şey var. Bu da çok güzel. Burada böyle bir şey var. Bunu işe yarıyor bilmiyorum. Bunu <laughs> geçin ben böyle öylesine yapmıştım. Bu pek olmadı. Sonra bu var. Bunu gördünüz mü bilmiyorum. <laughs> Unuttum. Burada bu var. Bu da özensiz boyamadan yaptım. Sonra bu var. Bunu da zaten gördünüz. Evet, size en sevdiğim popit bu. E, mendilden yaptım. Mendil değil de e, aynen mendil. Mendilden yaptım. Tabii yüzü yap yaptım. Çok güzel, çok güzel odaklandı. Bu kadardı. Fidget kutusu. Evet, şurada bir tane Glitchtrap var. <laughs> Glitchtrap. Yani bunları çiziyorsunuz işte, nasıl squishy yapıyorsanız öyle yapıyorsunuz. Bunları da yapımını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Oo, çok güzel. Bir dakika, şunu şöyle yana koyalım. Şurada bir tane Circus Baby fidget var. Bir dakika, fidget ne? Aslında evet, fidget squishy. Bunu ben arkadaşıma yaptım. Ondan sonra burada Bonnie var, birinci oyundaki. Balık geç. Ee, bunu da geç. Sonra bunları yaptım. Şurada da bir tane var. Bunları mendilden <laughs> yaptım.
Şöyleler çok e, bunlar çok yumuşak. Yani bunlar hayatımda <laughs> ellediğim en yumuşak squishy'lerden biri olabilir. Ben genelde pek squishy'ye dokunmadım. Burada balon çocuk var. Balon çocuk demem bakmayın, bilerek öyle diyorum. Balon boy. Bum bum çık bum. Sonra burada Puppet var. En sevdiğim karakterlerden ve en yumuşak squishy'lerimden biri. Zaten birinci en yumuşak squishy'm. Ama artık şuradaki. Sonra burada en sevdiğim karakter olan Vanny var. Vanny'yi çok seviyorum. Harika bir karakter. Bunun bir de bir şey daha var. Şuralarda onda. İşte buldum da alamıyorum. <laughs> Şöyle bir şey yaptım. Neyse. Eğer arkadaşlar bu arada sizden bir şey isteyeceğim. F NAF hayranıysanız yorumlara F NAF hayranıyım yazarsanız sayımızın kaç olduğunu bilelim. Burada Fox var. Fan çizimi. Fan çizimiydi yani, ben buldum. İnternette araştırıp bulmuştum. Şurada Mangle var. <laughs> Mangle biraz garip mi oldu diyeyim, ne bileyim. Umarım güzel olmuştur. Şurada zaten karpuz var. Bunu geçiyorum. Şurada Toy Bonnie var. Toy Bonnie. Burada Baykuş geç. Zaten bu kadardı. Sanırım fidgetlarım, evet fidgetlarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu isterseniz like atabilirsiniz. İstemiyorsanız atmak zorunda değilsiniz. Ama umarım beğendiyseniz videoya like atabilir ya da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.